Teröristlikle suçlandı, çıkınca askere çağrıldı. Yeni terhis olan KHK'lı Ali Güler kazada hayatını kaybetti. Muğla'da geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden KHK'lı polis memuru Ali Güler'in 29 Haziran'da terhis olduğu ortaya çıktı. Güler, örgüt üyesi olduğu iddiasıyla 4,5 yıl hapis yattıktan sonra yeni tahliye olmuş ve vatani görevini yapmaya çağrılmıştı. Zaho bombardımanı kriz çıkardı. 8 kişi öldü, 23 kişi yaralandı. Irak'ın Zaho Kaymakamı Muşir Beşir, ilçenin Derkar kasabasına bağlı Perek köyünün öğle saatlerinde bombalandığını açıkladı. Saldırı sonucu piknik yaptığı belirtilen 8 sivilin yaşamını yitirdiği, 23 kişinin de yaralandığını açıklayan Beşir, bombardımanın Türkiye tarafından gerçekleştirildiğini söyledi. Dışişleri Bakanlığı bombardımanı Türkiye'nin yaptığı bilgisini yalanladı. AKP'de kriz yok. 15 Temmuz anmasına servet harcadılar. Ekonomik kriz vatandaşın belini bükerken AKP'lilerin harcadıkları kamu paraları da dudak uçuklatıyor. Türkiye'nin en borçlu belediyesi olan AKP'li Kocaeli Belediyesi 15 Temmuz anması için tek firmanın katıldığı ihaleye 705 bin lira ödedi. Ekonomik krize yakıştı mı? Bitlis'in Tatvan ilçesine 48 milyonluk hükumet konağı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun maliyetine bakmaksızın yakıştı diye değerlendirdiği hükümet konaklarına bir yenisi daha eklendi. Vatandaş yüksek enflasyon rakamları ve Türk lirasının değer kaybetmesi sonucu oluşan hayat pahalılığının zorluğu altında geçim sıkıntısı yaşarken Bitlis'in Tatvan ilçesine 48 milyon TL'lik hükümet konağı yaptırılacağı ortaya çıktı. Ayarlı baraj da MHP'ye yaramadı. Birkaç ay önce Cumhur İttifakı ortağı için yeniden ayar verilen seçim barajı MHP'ye yaramadı. Son genel seçimde %11 almayı başaran MHP, anketlere göre yeni barajın bile çok altında kalıyor.